Günaydın. Nereye gidiyoruz? Bugün cuma günü. Adil'in izin günü. Tekerleme gibi oldu aynen. Neyse. Ondan sonra bugün İstanbul'da güzel şeyler yapacağız. Kendi adımıza bir kahvaltı yapacağız en başta. Çünkü bir manzara var, manzara. Manzaralı kahvaltı. Mükemmel bir detay. Evet, şu an İstanbul'da e, bir tam basış dört nokta sıfır üç kuruş. Ve selam mahali. Geldik. Mimar Sinan Kafe Restoran. Adil'cim sağ olsun beni getirdi. Hadi bakalım. Burada kahvaltı yapacağız. Var var. Şu köşe. Ee, şimdi buraya kahvaltı yapmaya geldik ve manzaramızı gösteriyoruz sizlere.
Manzaramız alev ya.
Gözün doysun, az yavaş ye.
Kanka. Nasıl gözüm doysun? Hepsini yiyeceğiz şimdi.
Yani mükemmel değil ama. Mükemmel.
Ya aç karnımız doyacak işte.
O zaman ben yiyeyim. Hadi görüşmek üzere gençler. Şimdi nereye gidiyoruz?
Kadıköy.
Kadıköy'e. Neyle gideceğiz?
Gemiyle.
Gemiyle mi, vapurla mı?
Vapurla gideceğiz.
Gemiyle vapur arasındaki fark ne?
Şimdi seni İstanbul'un en büyük vapuruna bindireceğim.
En büyüğüne mi? En büyüğüne bindim. E, tamam öyleyse güzel. Şimdi güzel bir deniz sefamız olacak. Sefa vefa.
Hadi be, kaçırdık gemiyi. Neyse bir Yok yok, bu küçüğü zaten, büyüğüne biraz sonra bineceğiz.
Ha, büyük mü gitti? Küçüğüne binelim. Küçüğüyle büyüğü arasındaki fark ne? Biri daha büyük. <laughs> Ve bakalım neredeyiz. Hop. Dur hatta şey yapayım şimdi. Bunu bağlayayım. Tutmaktan sıkılınır mı? Ne yapıyorsun şimdi? Gidip tekneyi mi bekliyorsun?
Ya bu çok da olmuştu ben şimdi.
Şimdi vapurumuz geldi. Çok güzel bir yere binmek için hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Yani sadece dış cephe yap. Hiçbir şey demedi adam, tamam çok şey yok dedi. Telefon numaramı aldı, bir şey olursa haberleşiriz dedi.
Güzel gidersek güzel yer buluruz. Mıknatıs var bence, ip var. <laughs>
Şuraya gideceğiz. Şunun diğer tarafına.
Tamam.
İyi yani çok koşturmalık bir şey yok. En öndeyiz.
Vapurda istediğimiz yere oturduk. <laughs>
Bu kadar.
Ve Kadıköy'e geldik. Kadıköy'e vapurla geçtik. Şu an yine plansız olarak gezmekteyiz. Ama hiçbir plan yapmadan durmaktansa yanlış planlar yapmayı yeğleriz. O yüzden Kadıköy'deyiz. Ee, bir an durmayacak sandım abi.
İyi. Aktarmalı çekti.
He.
<laughs> Aynen iki seksen sekiz. Kanka bunların aktarmasını yarım saat yapamazlar. Şu anda en aşağı bir, bir buçuk saattir yani. Ve boğa heykeli burada. Boğamız. Her yerin bir hayvanı var galiba Adil. <laughs> Hatay dürüm her yerde. Olmazsa olmazımız. Adıyaman çiğ köftesi, Hatay dürümleri. Galiba. Allah Allah. Yerlere geldik. Buraları görmeniz lazım. Direkt size çeviriyorum. Küçük moda burnuymuş burası. İnsanın canı buralarda oturmak istiyor ya gerçekten. Sakin, sessiz, huzurlu. Bak ben İstanbul'da yaşasam Anadolu'da yaşarmışım Adil. İstanbul'da o kadar çok kargaşa, trafik, o kadar stres dolu, bir şeylere yetişme çabası var ki bir süre sonra inanılmaz boğucu bir pozisyona geliyor. Daha ilk günden ben çok canım sıkılmıştı. Yani Anadolu'da böyle hissetmedim şu an. Geldiğimden beri. Arabaya bak. Çoğu insanın hayalidir. Hippie tarzı. İsteğim. Yani minimalizm. Çok da gözüm yok. Mutlu olayım, huzurlu olayım. Her şey yeter. Bak belediyenin parkıymış bura.
Aşağıya inemeyebiliriz şu an.
Kadıköy Belediyesi. Bunlar şeyin değil mi?
Martı.
Neydi? Martı'nın motorları. Elektrikli.
Gibi değil ya.
Ne çekiyorsun?
O. Genel olarak geziyorum, çekiyorum. Yolu çekiyorum.
Ne çekiyorsun bugün mesela?
Bugün mü? Bugün bir vlog çekiyorum. Genel olarak İstanbul.
Niye bizi çekmiyorsun?
Sizi de çektim abi arada.
Ne, ama ne diye çektin sen bizi?
Genel olarak yolda çalgılar, saz.
Yo, yo, yolda gereksizler diye mi?
Estağfurullah. Asla öyle düşünmem. Asla.
Ben bilemem, insanoğlu değişik bir hayvan.
Doğru, haklısın. Kolay gelsin. Yine kavgaya karışıyorduk gördünüz arkadaşlar. <laughs> Falan diye şöyle.
Çok gergin bir andı.
Çok gergin adam var. Sarı gözlükleriyle benim.
Diğer tarafa gitsek.
Niye?
Güneş diğer tarafta kaldı.
Buradan dönebiliyoruz değil mi o tarafa? Var orada bir araba.
Pardon. Evet arkadaşlar, burada da bu videonun sonuna gelmiş olalım. Bizi izlediğiniz için buraya kadar izleyebildiğiniz, izleyebildiyseniz çok teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone Abone olmayı unutmayın. Abone olmadıysanız olun, olmadıysanız yine olun. Beğenin, beğenmeyin, yine beğenin. Zil açmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere diliyorum. O zaman kendinize iyi bakıyoruz.